إن من أركان ديني حجة البيت العتيق، سرت والشوق طريقي، جئت من فج عميق. إن من أركان ديني حجة البيت العتيق.
Ben resmi nikah konusunda kafam karışık. Bu konuda bize bir açıklama yapabilir misiniz? Kardeşler, resmi nikah e, bütün devletlerin, gerek tağutlar olsun, gerek kendisine Müslüman diyen, gerek Hristiyan diyen, bütün ateizm, ateizm diyen bütün devletler kendi vatandaşlarının e, sınıflara ayrılmasını isterler. Kaç tane evlimiz var, kaç tane bekarımız var, kaç tane çalışanımız var, çalış, sigorta gibi bir şeydir. Yoksa devletlerin böyle bu adamlara resmi bir nikah kıyalım, bunlar işte zina yapmasınlar gibi bir derdi yoktur. Sadece devletin vatandaşını kayıt almasını, kayıt altına almak istediği bir uygulamadır. Bir mahkeme söz konusu değildir. E, resmi nikahta bir beis e, olduğuna itikad etmiyoruz ki içinde yaşadığımız vakada e, yani hiç gereği olmasa, biz işte devletle, hastaneyle muhatap olmasak, benzeri şeyler olmasa eyvallah, zaten gerek yok. Resmi nikaha başvurmaya gerek yok. Resmi nikahın bir din olduğuna, bir nikah olduğuna itikad eden kişi bu ayrıdır. Bu kişi bununla dinden çıkar. Şer'i nikah, e, şer'i nikahı tağutlara verirse ve onların kıydığı nikahın hak olduğuna inanırsa ve onlar bunun merceğinin onlar olduğuna itikad ederse bu vahim bir durumdur. Kişi bununla dinden çıkar. Onlara bu şer'i hakkı tanıdığı için. Fakat bu değil. Zorunlu olarak bazı şeyler yapması gerekir. Bundan dolayı resmi nikah kıymış. Resmi nikah tağuta muhakeme olmak değildir. E, yapılması da kişiyi dinden çıkartmaz.
إن من أركان ديني حجة البيت العتيق، سرت والشوق.